Kardeş bak, olay budur, görüyor gördüğün gibi şekil A'daki gibi. Bu ne bu biliyor musun üstad bunun ismi? Dana antrikot bu. Dana antrikot bu üstad. Şöyle bir iniyoruz üzerinden, buradan geçip buradan şöyle geliyoruz. Tekrar buradan şöyle bir sorti yapıyoruz. Tekrar böyle geliyoruz. Olay budur. Dana antrikot, dana antrikot. Nasıl üstad, beğendin mi?
On numara abi.
Böyle tepsi yok yok.